Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. En son olarak Edille-i Şer'iyye'nin ikincisi olan sünnet bahsine başladık. Sünnete özgü olarak dört konu ele alınacağını beyan ettik. Geçen dersimizde rivayet açısından sünneti inceledik. Sünnetin Peygamber Efendimiz'den bize ulaşması itibariyle mütevatir, meşhur ve ahad olmak üzere üç yolla olur dedik. Geldik ikinci taksime. Bu taksimde raviler açısından sünnet nedir? Bunu beyan edecek. Buyuruyor ki ve ravi, ravi in urife bil fıkhi. Eğer hadisin ravisi fıkıh ile biliniyorsa, daha ve tekaddumi fil içtihadi, içtihatta ileri olursa, yani müçtehit olmakla bilinirse, ne gibi kel hulefâir raşidin, hulefâir raşidin gibi, daha vel abadileti ve adı Abdullah olan sahabeler gibi, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Zübeyir, Abdullah İbni Amr bil As gibi fıkıh ve içtihatta ileri gitme yönüyle tanınıyorsa, kâne hadîsuhu hücceten, onun rivayet ettiği hadis hüccet olur. Yutreku bihil kıyasu, bu hadis sebebiyle kıyas terk edilir. Tabi kıyasın illeti ister nasla sabit olsun, ister içtihatla sabit olsun fark etmez. Belirtilen durumda kesinlikle hadis esas alınır ve bu hadisle çelişen kıyas esas alınmaz. Çünkü hadis aslen peygamberin sözü olması itibariyle hataya ihtimali yoktur. Burada şüphe yalnızca hadisin naklindedir. Kıyas ise aslı itibariyle doğru olup olmama ihtimaline açıktır. Hilafen lil Malik, İmam-ı Malik buna muhalefet etmiştir. İmam-ı Malik'e göre kıyas esas alınır, hadis terk edilir. Ve in urife bil adaleti dunel fıkhi, ravimiz fıkıh ve içtihatla değil de daha çok adil olmakla biliniyorsa, ne gibi ki Enes'in ve Ebi Hureyre'te ve Bilal'in, Hazreti Enes, Ebu Hureyre, Hazreti Bilal gibi adaletiyle tanınmakla birlikte fıkıh yönüyle bilinmiyorsa bakılır. İn vafaka hadithuhul kıyase, böyle bir sahabenin rivayet ettiği hadis kıyasa uygun ise umile bihi, onunla amel edilir. Ve in halefe, eğer hadis kıyasa muhalif ise lem yutrak illa bizzarureti, bir zorunluk olmadıkça hadisle amel terk edilmez.
Burada zorunluluktan kastedilen hadisin bütün kıyaslara aykırı olmasıdır ki bu durumda hadisle amel terk edilir. Ne gibi ki hadisil musarrati, musarrat hadisi gibi. Musarrat hadisi Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu hadisi şeriftir. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki bir kimse sütlü görünsün diye birkaç gün sağılmamış olan bir hayvanı satın aldıktan sonra durumu anlarsa satımı geçerli saymak veya hayvanı geri vermek arasında muhayyerdir. Şayet hayvanı geri verecekse onu sağmış olması karşılığında bir sağ hurma verir. İşte kıyasa asla muvafık olmayan cihet hadisin bu son fırkasıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh hadis rivayetinde maruf olmakla beraber Hulafay Raşidin derecesinde fakih olmadığından hiçbir kıyasa muvafık olmayan bu hadisi reddedilmiştir. Çünkü Hanefilere göre bu hadis iki açıdan kıyasa aykırıdır. Birincisi, bir şeyin riskini üstlenen kimse onun menfaatini elde eder. İkincisi ise tazmine tabi bir şey misli ise kendi misliyle, kıyemi ise kıymetiyle tazmin edilir. Burada sağılmış olan süt misli bir mal olduğu halde hadis-i şerifte bunun hurma ile tazmin edilmesi istenmektedir. Halbuki bu kıyasa aykırıdır. Peki ve inkâne meçhulen, ravimiz hadis rivayetinde meçhul ise bi en lem yu'raf illa bi hadisin ev hadiseyni, bir iki hadis ile tanınıyor ise ne gibi kevabisa tebni ma'bedin, Vabisa bin Ma'bed gibi bir veya iki hadis rivayet etmiş olup adalet ve zapt yönü bilinmeyen bir kimse ise bakılır. Fe in rava anhu selefu, eğer selefi salihin ondan rivayet etmişse, ev ihtelefu fihi veya onda ihtilaf etmişlerse, ev seketu anit ta'ni veya o kişi hakkında herhangi bir tenkitte bulunmamışlarsa, sara kel ma'rufi, bu kişi maruf ravi gibi olur. Yani selef kendisinden hadis rivayet etmiş ve onun hadisinin sahih olduğuna şahitlik etmişse yahut kendisi hakkında ihtilaf etmiş, yani selefin bir kısmı onun hadisini kabul edip bir kısmı reddetmişse ya da onun hakkında olumsuz konuşmamışlarsa o kişi bilinen bir kimse gibi kabul edilir. Ve illem yazhar mines selefi illa raddu, seleften ancak hakkında red zahir olmuşsa kâne müstenkeran felâ yukbelu, bu durumda rivayeti merduttur, makbul olmaz. Yani seleften o kişiyle ilgili yalnızca red söz konusu olmuşsa onun rivayeti kabul edilmez.
Ve illem yazhar fis selefi, eğer seleften zahir olmamışsa ve lem yukabel bi raddin ve la kabulin, red ya da kabul ile karşılık görmemişse yecuzul amelu bihi, onunla amel edilebilir ve la yecibu, ama vacip olmaz. Yani seleften onunla ilgili herhangi bir görüş söz konusu olmamış, rivayeti de red ya da kabulle karşılanmamışsa bu rivayetle amel etmek zorunlu olmayıp caizdir. Toparlayacak olursak hadisi rivayet eden zat ya hadis rivayetiyle maruftur veya meçhuldür. Eğer maruf ise bakılır, bu zat ya fakih ve müçtehittir veya değildir. Fakih ve müçtehit olursa rivayet ettikleri hadis kıyasa muvafık olsun olmasın kabul edilir ve mucebiyle amel edilir. Eğer ravi maruf olup da fıkıh ve içtihat dereceleri Hulefai Raşidinin derecesine vasıl değilse bakılır. Rivayet ettikleri hadis kıyasa muvafık olursa kabul edilir, değilse amel edilmez. Eğer ravi hadis rivayetinde maruf değilse, yani ancak bir iki hadis rivayet etmiş bir zat ise ki bunlara usul ilminde meçhulur rivayet denilir, bu halde bakılır. Eğer o hadis selefte zahir ise selef o hadisi ya kabul etmiş veya sükût etmiş veya red ve kabulüne dair aralarında ihtilaf vakı olmuş ise, kıyasa da muvafık ise bu rivayet kabul olunur. Ama selef onu red etmiş ise rivayeti red olunur. Eğer maruf olmayan ravinin rivayet ettiği hadis selefte gayri zahir ise fakat kıyasa muvafık ise bu hadisle amel edilir. Burada seleften murat İmam-ı Azam zamanından İmam Muhammed zamanına kadar olan zamandır. Eğer hadis selefte zahir değilse, o kişiyle ilgili yalnızca red söz konusu olmuşsa onun rivayeti kabul edilmez. Yine hadis selefte zahir olmayıp ama onunla ilgili herhangi bir görüş söz konusu olmamış, rivayeti de red ya da kabulle karşılanmamışsa bu rivayetle amel etmek zorunlu olmayıp caiz olur. Peki geldik ravide bulunması gereken temel vasıflara. Muhaddisler bir ravinin rivayet ettiği hadisi kabul etmeleri için ravide dört vasfın bulunmasını şart koşmaktadırlar. Bunlar İslam, akıl, adalet ve zaptır. Metnimize geçmeden önce bu vasıfları kısaca izah edelim. Birincisi İslam, yani Müslüman olmayan kişilerin dini konularda rivayetleri kabul edilmemektedir.
İkincisi akıl. Akıldan maksat olgun akıldır. Yani buluğ çağına gelen şahsın aklıdır. Bu sebeple çocuk, deli, bunakların ve bunlara benzer şahısların rivayetleri kabul edilmemektedir. Üçüncüsü adalet, yani kişinin akıl ve dinini arzu ve isteklerine üstün tutmasıdır. Bir takım alametler kişide adalet vasfının bulunduğunu göstermektedir. Bunlar genel hatlarıyla büyük günahlardan kaçınma, küçük günahlarda ısrar etmeme ve üstün karakter ve şahsiyete sahip olmadır. Bu vasıfları şahsında toplayan kişiye adil denilir ki ancak adil olan bir kişinin rivayeti kabul edilir. Adilin zıttı olan fasıkın rivayeti ise kabul edilmez. Dördüncüsü zaptır. Bir kişide dört hususun bulunmasıyla zapt vasfı teşekkül etmiş olur. Bunlar şunlardır. Birincisi rivayeti tam manasıyla dinlemek ve onun hiçbir yönünü kaçırmamak. İkincisi rivayet edilen sözün manasını tam olarak anlamak. Üçüncüsü rivayet edilen kelamın lafzını ezberlemek. Dördüncüsü hadisi rivayet edinceye kadar hafızasında ezbere tutabilmek. Şu halde işittiği haberi tam olarak anlayabilen, onu lafzıyla birlikte ezberleyebilen, o haberi başkasına rivayet edinceye kadar hafızasında ezbere tutabilen kişiye zabit denilmektedir. İşte zapt vasfına sahip olan kişilerin rivayetleri makbuldür. Şimdi ravide bulunması gereken şartlardan bahsedecek. Buyuruyor ki ve innema cu'ilel haberu hücceten bi şeraita fir-ravi. Haber ravide bulunması gereken bir takım şartlara bağlı olarak hüccet kabul edilir. Ve hiye erbaatun, ravide bulunması gereken şartlar dörttür. Birincisi el aklu, akıldır. Ve huve, bu akıl nedir? Nurun, bir nurdur ki yudi'u bihi, onunla aydınlanır. Tarikun, yol aydınlanır. Öyle yol ki yübtede'u bihi, kendisiyle açılan, min haythu, ol cihetle ki yentehi ileyhi derkül havasi, duyuların idrakinin kendisine ulaştığı sonuç cihetiyle açılan, yani akıl insanın bilgi edinme sürecinde duyulardan elde ettiği bilgilerle ulaştığı sonuçtan hareketle çıkacağı yolu aydınlatan bir nurdur. Dolayısıyla fetebedda açılır, el matlubu talep edilen şey lil kalbi, kalbe açılır. Yani araştırılan konu önce insanın kalbine açılır.
Feyudrikuhul kalbu bi teemmulihi ve kalp inceleme ve araştırma sonucu bunu idrak eder. Ve şartu, akılda aranan şart el kamilu minhu, kamil olan akıldır. Yani bir ravinin haberinin kabul edilebilmesi için onda aklın kamil olması şart koşulur ki ve huve aklul balighi, bu da balig kimsenin aklıdır. Dunel kasiri minhu, kasır olan akıl değildir ki ve huve aklus sabihi vel ma'tuhi, eksik akıl yani çocuk ve bunakların aklı yeterli değildir. Dolayısıyla akılda aranan şart olgun akıldır. Bu sebeple çocuk, deli, bunakların ve bunlara benzer şahısların rivayetleri kabul edilmemektedir. İkincisi ve dabtu, zaptır. Ve huve, bu zapt nedir? Sema'ul kelami kema yehikku sema'uhu. Zapt evvela bir sözü işitilmesi gerektiği gibi işitmek. Sümme fehmuhu bima'nahu lezî uride bihi. Sonra bu sözden kastedilen manayı anlamak. Sümme hifzuhu bi bezlil mechhudi lehu. Sonra o sözü ezberinde tutmak için çaba harcamak. Sümme sebatu aleyhi, sonra hadis üzerine sebat etmek, bi muhafazati hududihi, hadisin hududuna, ahkamına riayet ederek, yani gereğiyle amel ederek ve murakabetuhu bi müzakeretihi, ve müzakere ederek hadisi kontrol altına almak, ala isaeti zanni bi nefsihi, kendisine suizan ederek, yani kendisine güvenmeyerek sürekli müzakere ederek hadisi kontrol altında tutmak, ila hin edaihi, ta ki hadisi eda edeceği vakte kadar. Toparlayacak olursak zapt bir sözü işitilmesi gerektiği gibi işitmek, daha sonra bu sözden kastedilen manayı anlamak, sonra o sözü ezberinde tutmak için çaba harcamak, ardından bu sözü başkasına ulaştırıncaya kadar sözün anlamını korumak, müzakerede bulunmak suretiyle sürekli o sözü kontrol altında tutmak ve bu konuda temkinli olmaktır. Üçüncüsü vel adaletu, adalettir. Ve hiye, bu adalet nedir? El istikametu, istikamet sahibi olmaktır. Vel mu'teberu hahuna kemaluha, burada kastedilen muteber olan kamil adalettir. Ve huve, bu kamil adalet nedir? Rucuhanu ciheti dini vel akli ala tariqil heva ve şehveti, dindarlık ve akıllılık boyutunun heva ve şehvete baskın olmasıdır.
Hatta izâ irtekebe kebîreten, büyük günah işlerse, ev asarra alâ sagîratin, veya küçük günahta ısrar edecek olursa, sakatat adaletuhu, onun adaleti düşer. Dolayısıyla adaletten murat kamil adalettir. Dunel kasiri, kasır adalet değildir. Ve huve, bu kasır adalet nedir? Ma sebete bi zahiril İslami ve i'tidalil akli, Müslüman görünmek ve orta derecede akla sahip olmak bu adalet için yeterli değildir. Yani eksik adalet, zahiren kişinin Müslüman olması ve zahiren orta dereceli akla sahip olması yeterli değildir. Toparlayacak olursak adalet istikamet üzere olmaktır. Dolayısıyla hadis rivayetinde adaletin tam olarak bulunması dikkate alınır ki bu da kişideki din ve akıl yönünden heva ve şehvet yönüne galip gelmesidir. Bu şarta göre bir kimse büyük bir günah işlediğinde veya küçük günahta ısrar ettiğinde güvenilirlik vasfını yitirir. Burada eksik adalet, yani zahiren kişinin Müslüman olması ve zahiren orta dereceli akla sahip olması yeterli değildir. Dördüncü şart ise vel İslamu, İslam'dır. Ve huve, bu İslam nedir? Et tasdiku vel ikraru billahi kema huve bi esmaihi ve sıfatihi. İslam yani Müslümanlık, Allah'ı isimleri ve sıfatları ile olması gerektiği şekilde tasdik ve ikrar etmektir. Daha ve kabulu ahkamihi ve şerai'ihi, ve onun hükümlerini ve şeriatını kabul etmektir. Ve şartu fihi el beyanu icmalen kema zekerna. Geride de ifade ettiğimiz gibi Müslüman sayılmanın şartı, imanın şartları konusunda detaya girmeksizin Müslüman olduğunu söylemektir. Bu da kişinin Allah'ın var ve bir olduğunu, her şeyi bilen, kudreti her şeye yeten ve diri olduğunu özet bir şekilde ikrar etmesiyle olur. Ve lihâzâ, işte ravide bulunması gereken bu dört şarta binaen la yuqbelu haberul kâfiri vel fâsiki ves sabiyyi vel ma'tuhillezî işteddet gafletuhu. Kafirin, fasığın, çocuğun ve gafleti aşırı derecede olan bunağın verdiği haber kabul edilmez. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.